Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya'da acil durum ilan edildi. Değerli izleyenler, Rusya Karadeniz sahilindeki petrol sızıntısı nedeniyle acil durum ilan ettiğini ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş devam ediyor. Rusya ise bugün ateşkes ilan etmişti. Bir önceki haberimizde bildirdiğimize göre Ukrayna ile Rusya arasında bir ateşkesin ilan edilmesi söz konusu oldu. Kıymetli izleyenler, bugün gelen son dakika haberinde ise Türk şirketleri de bölgeye gitti. Rusya'da acil durum ilan edildi. Değerli takipçilerimiz, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bugün bir gaz sızıntısından dolayı acil durum ilan edildiğini duyurdu. Gaz sızıntısının şu anda tehlike arz etmediği ancak önlem almak amacıyla gaz sızıntısı itibariyle acil durum ilan edildiği ve tüm birimlerin harekete geçtiğini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya'dan gelen son dakika haberi Avrupa'yı da tedirgin etti. Rusya'nın Avrupa'yı gazla tehdit etmesi Avrupa'da büyük bir paniğe zaten yol açmıştı. Rusya'da acil durum gelmesi, Rusya'nın bunu bahane ederek Avrupa'ya gaz tedarikini durdurması Avrupa'nın büyük bir sıkıntıya gireceği olanağını da ortaya getirdi. Amerika'nın bu durum karşısında hiçbir şey yapamayacağını geçtiğimiz günlerde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in tehdidinde görmüştük. Amerikan Başkanı Joe Biden, bizleri, insanımızı doğalgazla tehdit ediyorlar diyerek bunun karşılığında hiçbir şey yapamayacağını ifade ettiği tüm dünyanın gözlerinin önünde olmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.